Başlat. Önce hepsi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte durun şunu hemen seçelim. Makas mı yapalım, ne yapalım? Ben kola istiyorum.
Köpek.
Kola kola kola.
Köpek.
Tamam köpek.
Ya da kola.
Arkadaşımın sesi geliyor bilmiyorum ama bugün kola yapacağız. Build Battle'dayız. İkili.
Hı hı.
Nasılsın kanka?
İyiyim kanka.
Coca Cola yapalım kanka.
Ee, şöyle mi? Şöyle mi yapsak kanka?
Nasıl kanka?
Sen ben büyük bir tane yapayım kanka. Sen de bardak yap yanına büyük.
Ben bardak yapayım. Büyük. Sen de büyük bir bardak. Yani Coca-Cola yapacaksın. Ha, tamam.
Kanka bardağı o kadar büyük yapmana gerek yok ama bardağı yapar yapmaz bana yardıma gelmen lazım.
Tamam. Şöyle altıya altılık. Şöyle. Pap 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 pap. Pap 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 pap. Pap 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 pap. Hmm. Hmm.
doksan derecelik açı oldu mu ya? Olmuştur olmuştur.
doksan derecelik açı mı?
Hiç kafa yormaya gerek.
Kanka altı dakikamız var. Dereceye falan açıya girmesen. altı dakika.
Kanka ben de girmiyorum, onlar bana giriyor.
Açılar sana mı giriyor? Ne yaşıyorsun lan sen?
Kanka bu konuyu daha fazla <laughs> bu konuyu daha fazla uzatmayalım.
Ödev mi verdiler? Okulda yok ki.
Yakında açılacak maalesef.
Bak
Ama bir yandan güzel bir yandan kötü bir olay.
ödevler, sınavlar, öf hiç çözemedim.
Çok kötü.
Surf pudinyon. Surf pudinyon. Kanka ben siyah yünden yapacağım.
<laughs> Kanka bak yine başlama.
Tri ratata surf pudinyon.
<laughs> Öyle bir şarkı mı var ya?
Sorgulama. Yeter ki sorgulama. Aa, sorguluyor.
Kanka,
Aa.
kanka yalnız bu tahminimden daha büyük bir şey olacak. Gelsene hızlıca.
Kanka sen neden bu kadar büyük bir şey yaptın?
Oyundan büyük işlere kalkıştım kanka. Ne yapabilirim?
Kanka yapacağım dokuza dokuzluk falandır anca belki de.
Build Battle amacı bu. Anca belki de. <laughs> Tamam kanka sen başla o zaman, ben bunları kırıp yanına geleyim.
Tamam. Çocuk lan.
Bir de yer, yerleri şöyle yapalım.
Kanka tahtadan yapsaydım böyle çok hmm, mük durmuyor yani.
İlla tahtayı işin içine sokacağız. Ateşli tahta.
Oo kanka bu tahta da çok göz alıyor.
Ya kankacığım ne istiyorsun?
Ya, ya kanka tahta mı böyle sarı tahta gibi.
Sarı tahta dur. Bakalım bu sefer tutturabilecek miyim? Hadi bismillah.
Oldu yani, fena değil. Dur ekranı gece fena değil, kötü demedim, güzel yani.
E gel sen bul, Allah Allah. Tamam da mükemmel olması gerekiyor.
dört dakika kaldı.
Yoksa adamlar hiçbir şey yapmayan kişileri kazandırıyorlar.
Evet, öyle kişiler var. Ben ben öyle kişilerden değilim. O yüzden hiçbir zaman kazanamadım.
Aslında kazanmıştık bir kere.
E, alakasız bir şey yaparak mı?
Ama o sırada da video videoda değildik.
Evet.
Bir tane gözlük yapmıştık.
E, gözlük bence o an alakalı bir şeydi. Herhalde. Öyle olması lazım.
Alakalıydı o.
E, o zaman
Ne, biz alakasızlardan mı söz ediyor?
evet öyle diyorduk.
Ee,
Alak hiç alakasız yapanlar hep kazanıyor diyordu. Ha, demin önce.
e, yani bunun için alakasızlardan mı söz etmem lazım?
Yani o an ona söyleyince öyle bir şey bekliyor millet yani. Sanarsın
Millet beklesin.
millet beklesin ben beklemem kafasında.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O kadar kötü oldu ki.
<laughs> Sorgulama. Yeter ki sorgulama.
Kanka bu sorgulamak değil ya. Sen sorgulamanın anlamını ne zaman anlayacaksın?
Ben öylesine söylüyorum. O şarkıyı belki söylemek canım istiyor öyle bir.
Öyle bir şarkı mı var?
Aslında <laughs> yok. Ama canım söylemek istiyor. Alırım. Alırım dersem alırım. Hurdacı.
Arkadaşlar beni kurtarın.
<laughs> No help. Al işte tamam bitti. Sonra hep cam. Oğlum iki dakika kaldı, boş ver günleri. Camda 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 camda.
Ya sen canlı, Allah Allah.
La o zaman camlarımı neden kırıyorsun?
Ben markası önemli çünkü.
Abi marka Lekola mı?
Legola <laughs> aynen kardeşim.
<laughs> Kanka iki dakikamız kaldı. Bu hala marka yapıyorsun sen.
Ya tamam. Allah Allah. Yapamaz mıyım? O da bu elimin bir parçası.
Daha içini kolayla doldurmadın. Kola önemli olan.
Aa doğru.
Sen marka yapacaksın ya, kola yap.
<laughs>
Boş ver markayı.
Haklısın. Ben kolayı unutmuşum.
Adamlar kola istiyor, biz burada kolanın şişesini anca yapıyoruz.
Çaktırma kanka. Dibinde kalmış, onu da bardağa dökmüşüz.
<laughs>
Gerçekler.
Kanka camlı kısmını yap, boş ver markalı kısmını. Markalı kısmını kimse görmüyor.
Tamam bıraktım, geldim yanına.
İşte hayır, markayı yap demiyorum. Markalı kısmını kaplamana gerek yok. Oraları kimse görmüyor.
Aa, hadi camı kaplasak. O, o mantık olur.
La yarım saattir ne diyorum, yarım akıllı.
Yarım akıllı aynen.
Herkes beyninin yüzde onunu falan kullanır. Yüzde ikisini de belki.
Kullanar. Aynen kardeşim kullanar.
Aynen kardeşim, aç kapıyı Aras kargo.
Kullanak beyim.
Meğerse biz hep kola şekil kullanırmış.
Lan karanlık oldu, aç kapıyı.
Oğlum çok kötü. Dom bayağı dombul bir şey oldu bu.
<laughs> Dombu kanka kilolu kola yazacağım. E tabela. Tabi. Ha.
Yetiştirebilirsen hadi bismillah. Hay ay konuşamadım.
Ah. Kilolu kola. Kilolu kola. Kilolu kola.
Kilolu kola.
Kilolu kola.
<laughs>
Kilolu kola. <laughs>
Bir de kilolu kola yazmış. Kilolu.
Kilolu kola. Tamam tamam tamam. Oldu.
Kilolu.
<laughs> Çok
Kilolu kolayı kırsaydım bari ya. Kilolu kola.
kilolu. <laughs> Mimar.
Bakayım bu neymiş.
Mimar Sinan.
Mükemmel.
Abi üst kısmı neden çok yeşil, kırmızı yani.
Bu kadar büyük etiket olmaz ki. <laughs> Kanka renk körü müsün sen?
Çok <laughs>
Ne yeşili? Oğlum.
birden fazla yapmış. Ben biri severim. Üçü sevmem, ikiyi severim. İkiyi severim.
Birisi kötü mü?
Çoke. Aynen çoke kanka. Yere çoke yazmış biri.
Okey.
Hamburger ne alaka? Alakasız şeyler yapmıyor.
Hamburger.
Çok kötü.
Kolanın yanında hamburger içmek istemiş adam. Ben buna kötü veriyorum. Oha! Bu bizden de dombul kanka.
Ama bomba atar gibi. Adımızı bırakacağım. Dünyanın yangını söyler lan bunda.
Atom kolası.
Mükemmel. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Mükemmel diyorum, başka bir şey demiyorum.
Bazıları güzel veriyor. Bazıları da kötü veriyor. Garip. Bu kazanırsa. Hadi efsane veriyorum. Ya kazanırsa?
Kanka çoğu kişi efsane veriyor.
Ay, ne?
Üç. Üç efsanevi var.
Lan! Yok artık!
Kanka bir dahaki
Dördüncü gün.
tek istediğim hiçbir şey yapmamak.
<laughs> Yok artık.
Malak gibi arkadan video izleyeceğiz.
<laughs> Aynen.
Ve kazanacağız.
Biz arkada osu videosu çekelim. Bunlar oynasın.
O, osu ne lan? Ha o şey. O bende yok ki. Sende var.
Yüklersin.
Kanka yüklenisine kadar video biter zaten.
<laughs> Mantıklı da o çok uzun sürmüyordu.
Osu da marka reklamı yaptı şimdi. Bançıkı bam bam geliyor. Bançıkı bam bam.
Lekola marka değil mi kanka?
<laughs> Le kola. Le kola. Hani L. Ektir o. K kola. Le kola.
<laughs> Keko ne alaka, olayın içine sokmuş kekoları.
Sorgulama. Ben ki derim, ko derim, şey derim, mi derim, mi fa sol la si do derim.
Yine sorgulamaya başladım. Ya doğru desem tam olacak.
Korami, korona, çıktım dünya turuna. Çok saçma bir yerde düştüm, parkın nubuyum ben Bora.
Ben bitirdim kanka.
Ne yapayım?
elli dört saniyede bitirmişim vay be.
Ne yapayım?
Ananı sor.
Kanka iki dakika falan sürmüştür o. Çünkü oyundan ah on beş saniye kaldı diyor. Watcha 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 watcha.
Yo. elli dört saniyede yaptım kanka.
Kral ne yapayım? Kral kral şaka yapıyorum kral. Kral.
Dinozor yapalım.
Dolap. Rengeyi. Rengeyi mi?
Dinozor.
Dinozor.
Dinozor. Çiftlik mi? Hayır. Bahçe, bahçe. Oh çok şükür bahçe çıktı. Kanka sen hemen bir villaya başla.
Lan.
Hemen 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 villaya başla. Ben bahçeyi hallederim. Sen videonun ay bilmiyorum.
Lan villada bahçe ne alaka? Ev yapayım işte. Ba- villaya zaman yetmez.
Yani modern bir ev yap o zaman.
Tamam. Kuars ver bana.
Modern.
Sadece kuars ev yapacağım. Ve cam.
Bana vereyim. Cidden mi?
<laughs> Hayır sana demedim, ben öyle söyleyeceğim.
<laughs> Evin içine... Ee, kanka! Şunu yapsana.
Eee. Hey.
Bak bak. Şunu.
Bu ne şu an şu.
Gel al bunu.
Ama bu porselen tuvala. Yani bence bu daha güzel kuars.
Ne olacak? Bence bu daha güzel.
Abi sen git bahçeni yap ya. Sen git bahçeni yap, altı dakika geçiyor.
Allah Allah. Temeli, temeli at çivi. Ay çivi. <laughs> Çivi diyorum. Git. Heh.
Hadi hadi sen bahçeyi hallet sen.
Ya tamam sus sus. Sus sus.
Sus deyince aklıma Esrarengiz Kasaba geldi.
Sus. Ne?
Şu an başka bamları yağlıyorum. Demin önce şarkı söyledim. Şimdi de Esrarengiz Kasaba falan diyorum. Bançıkı bam bam.
Ben çünkü bam bam ne demek?
Ban ban geliyor. Ban geliyor. Bançıkı bam bam. Dizi Faruk'ta.
<laughs>
Adamlar ile ile bançıkı bam bam geliyor beyler. Bançıkı bam bam. Ban geliyor. Ban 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 ban. Şimdi Dizi Faruk da dedik. Okey, combo. Üçlü combo. Double kill. Triple kill. Trap trap katlanarak.
Bir de daha fazla şey yapması.
<laughs> Aynen. Ban yiyeceğim.
Yesen yesen telif yersin.
Telifle ban benim için çok büyük bir şey. Kanka ben daha zemini yeni bitiriyorum ama.
Aman hiçbir şey olmaz. Yusuf gelir şimdi.
Biraz daha küçük bir yapsa. Kanka sen daha bahçe yapamadın. Çiçek ek. Çiçek ek. Çiçek ek.
O iş bende.
Kanka böyle yapma, ağaç falan yap. Bu biraz beleşe kaçmış derler.
Ağaç da koyarım Allah Allah.
Kankacığım.
Ya Allah.
Ya Allah bismillah Allahu Ekber.
Bahçe. Vah! Bahçe time.
Camlar birleşince çok güzel gözüküyor ya.
Kanka neden cam yapıyorsun?
Villanın kanka.
Adamlar evin içini görecek. Adamlar evin içini görecek ve evi dolduracak mıyız?
Kanka sen bahçeyle ilgileniyorsun, ben evle, Allah Allah.
Neyse süre yeterse artık. Ne bir şey demeyeceğim.
Ha duvar da çekiyorum ya.
Yetmezse El Fatiha diyeyim.
Kanka içini görseler ne olacak ya?
Kanka iç, iç dışımız önemli.
Amacımız bahçe sonuçta yani. Sen bahçeyi yap da.
Tamam dur malzeme almak.
Ben hızlı olmaya çalışmak, sen daha hani malzeme aramak.
Başka ne yapmak? Ben bahçe yapmak. Sen villa yapmak. Sen hızlı olmak.
Kolay sanki abi, çok kötü. Koridora bak anasını. Koridor gibi oldu ya.
<laughs> Koridora bakanız mı?
Tuhaf.
Koridor gibi oldu ya.
Ya normalde bu kısmı daha geniş, bu kısmı daha dar olması <laughs> lazımdı.
Diyecek bir şeyim yok.
Tam tersi oldu.
Toprak lazım beni.
Ne yapayım?
Ah yine geldi ne yapayımcı.
Anana sorcular saldırıyor. Ne yapayım versus anana sor. Arkadaşlar chat'e yazın, ne yapayım anana sor mu? Kim kazanır? Sence?
Bence ikisi baş başa gider.
Bence anana sor. Güzel soracak analarına. Meşale. Meşale.
Ee, ay.
Al. Bam. Tamam daha iki dakikam var. Ben iki üç bir şey serpiştiririm. Evin içine. Ee, ne bileyim fırın falan koyayım. Fırın. Ha. Fırın. Ha. Bam. Tamam. İki tane zenginler sonuçta. Koy iki tane. Bir buraya. Bir de şuraya. Bam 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 bam. Bam. Ee, sonra ray. Sorgulamayın. Koyacak şey arıyorum. Bol bol şey olsun.
Abi koyacak şey bulamıyorum. <laughs> Çok kötü bir şey bu.
Oğlum bir sürü dekorasyon aleti var. Ay dekorasyon aleti diyorum.
Dekorasyon kategorisine nereden gireceğiz bilmiyorum. Sıkıntım orada.
Bir yerden bul işte.
Aa burada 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 bol bol var. Burada bol bol var. Beleş beleş çal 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 çal. Tabii çal demek çok iyi kalmıyor ama. Boş ver, koy koy. Al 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 al. Al şunu da koy, şunu da koy ha. Mük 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 mük. Çöplere bol bol koy, yere koy atmasınlar. Koy şuraya da. Teleskop neden olmasın? Kamera. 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 Yanlış yere kamera.
Kanka bu ağaçlar büyümüyor diyecektim, ağaç büyüdü.
Kamera. Kamera. Ee, masa, masa. Oha! Kanka.
Efendim.
Hani var ya. Televizyon sehpası birleştikçe görünüşü değişiyor.
Anlamadım ama tamam. <laughs>
Bak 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 bak. Bilgilendirici yer. Bak bir tane. İki tane. Bir, iki, üç tanesi. Gördün mü? Orası bilgilendirici yer.
Bahçe nasıl kanka?
Mük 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 mük. Kapı koymayı unuttum ama mük.
Bitti.
Evin içi fena değil bence ya.
İnşallah. Valla ev biraz garip oldu ama olsun. Bence bu kötü ya.
Bilgisayar odası. Hmm.
Bütün kapıyı. Bu ne? Ha bu ne ya?
Bin kat kolaya kaçma.
Hani bari yeri su yapsaydınız. Ay su diyorum. Toprak.
Ateş, su, toprak. Ya bence güzel ya. Fena yapmamış.
Ben de sevdim. Güzel veriyorum.
Keşke hani bahçeye bir giriş olsaydı ya.
Biraz da ağaç koysaydınız.
Mük. E burası?
Evet, bu bahçeler de aşırı büyük ya.
Kanka burası bahçe değil, orman, hani piknik alanı.
Hı hı.
Abi insan koymak bizim neden aklımıza gelmedi?
Ha ama son anda bitirdik biz de, ne yapalım? Hı hı. Aga be. Beşinciyiz.
Beşinci. Tamam, bugünlük arkadaşlar bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Bay bay.